Yönetimi, o da bizde. Akınsoft, Akınsoft. E-ticaret.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Akınsoft İnsan Kaynakları ihbar ve kıdem tazminatı işlemlerinden bahsedeceğiz. Öncelik olarak kısa yol çubuğuna ihbar yazdığımızda ihbar tazminatı puantaj işlemleri altından açılan penceremizden öncelikle personel seçiyoruz. Personeli seçtikten sonra otomatik olarak son bordroya göre tazminat hesaplaması zaten yapılacaktır. Ama bizim son bir bordro girişimiz olmadığı için şu an bize otomatik olarak düşen bir işlem yok. Bunları şu an elimle yazıp daha sonrasında burayı kaydedeceğim. Çalışma süresinde burada seçebiliyorsunuz. 6 aydan az, 6 ayla 1,5 yıl, 3 yıldan fazla gibi seçeneklerinizle burayı kaydediyorsunuz. Daha sonrasında da ihbar tazminatı karşılıkları raporu var. Bu raporu açacağız. Burayı kaydettikten sonra zaten direkt ihbar tazminatı, tazminat raporu ve tazminat karşılıkları diye kısa yol çubuğunda şu an zaten açıkta. Evet, ihbar tazminatı karşılıklarını seçiyoruz. Daha sonrasında burada referans tarihiniz var. Burayı bugün olarak işaretlerseniz daha sonrasında filtrele dediğinizde burada otomatik olarak tazminatı hesaplayabileceksiniz. Yani biz buralarda kısa kısa anlatıyoruz. Tabi daha detaylı olursa da detaylı bir şekilde anlatırız. Daha sonrasında ihbar tazminat raporunu açıyorum. İş yeri kodumu giriyorum ve filtrele dediğimde burada görüyorsunuz tazminatını alacağını, ne kadar net tazminatı olduğunu burada her şey çıkıyor. Daha sonrasında ihbarın yerine artık kıdem yazıyoruz. Kıdem tazminatını açıyoruz. Yine aynı şekilde personelimizi seçiyoruz. Seçili personel için kıdem tazminatını oluştur diyoruz. Bilgileri bordrodan al deyip hesapla diyoruz ve buraya zaten kendisi otomatik olarak hesaplıyor. Daha sonrasında da yine aynı şekilde kısa yol çubuğunun altında arama kısmında zaten görüyorsunuz kıdem tazminatı karşılıkları, kıdem tazminatı raporu diyerekten yine yol çubuğunun altında görüntülüyorsunuz. Buraya kıdem yazdığınızda otomatik üçü de gelecektir zaten. Yine referans tarihini bugün olarak seçip filtre dediğinizde yine otomatik olarak size bir tazminatınızı hesaplayacaktır. Kıdem tazminatı raporunun üzerinden de görüntüleyip takip edebilirsiniz. Aslında işlemlerimizin nerelerden ve nasıl yapıldığı hakkında küçük bir bilgilendirme geçildi. Bu videonun en detaylı halini istiyorsanız bir personel oluşturup size tekrardan videolandırma yapabiliriz. Bunun için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.